Merhaba, Afyon FİAT Gürses Satış Danışmanı Gökmen Saykılı ben. Bugün sizlere Egea Cross bir altı Launch paket aracımızın kısa bir tanıtımını yapacağız. Aracımız bir altı Multijet yüz otuz beygir gücüne sahip olup paprika turuncu lansman rengi, viraj aydınlatmalı sis lambamız, gündüz yanan led lambalarımız, yenilenen FİAT logolu ön panjurumuz ve ön tamponumuz çift renk olarak tasarım sağlanmıştır aracımızda. Aracımızda on yedi inç alaşımlı çelik jantımız, anahtar giriş çıkış kapı kollarımız, arka camlar renkli karartılmış, tavan çıtamız gövde renginden farklı olup gri renkte tasarlanmıştır. Aracımızın arka kısmına baktığımızda geri görüş kameramız, park sensörü ve dört yüz yirmi litre kapasiteye sahiptir. on inç tablet ekranımız, kablosuz telefon şarj özelliği, dijital klimamız, hız sabitleyici panelimiz, koltuk döşemesi çift renk olarak tasarlanmıştır.